Evet Serra, bize hula hop'u nasıl çevirdiğini anlatır mısın?
Tamam. Öncelikle çevirince düşüyor.
Aynen.
Zaten. Çevirirken bir de öne geri yaparken birazcık yavaş yaparken daha iyi oluyor.
Öne arkaya mı yapacağız? Aha. Vallahi ne güzel çeviriyorsun Serra.
Evet. Ama yine de düşüyor biraz.
Olsun, o ağır da sana. Evet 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 evet.
Böyle öne geri yapıyoruz. Böyle yapa yapa oluyor.
Bir daha yap bakalım. Bir daha yap bakalım. Daha güzel yaparsın Serra sen, hadi. Bu tarafa doğru dön aşkım. Heh. Şimdi dur, odaklan. İlk önce odaklan. Heh, düzgün yap böyle hızlı. İlk baştan hızlı yaparsan o zaman daha güzel oluyor. Hadi bakalım. Heh. Serra durduramıyorsun o. <laughs> Bir daha Serra hadi. Çok güzel yapıyorsun hadi. Erdi gibi titriyorsun Serra. <laughs> Arkadaşlar Serra ilk başta hiç yapamıyordu. Hemen düşürüyordu. İlk baştaki gibi yap Serra. Hani düşürüyordun ya. Oo, kolla da sallıyor. Öbür eline geçiriyor. Oo. Akrobasi hareketler Serra'da. Hani ilk yaparken düşürüyordun ya Serra, öyle yap bakayım. İlk başta hani yapamıyordun ya, düşürüyordun. Böyle yapıyordu bakın. Böyle aynen. Aynen böyleydi. Şimdi şimdi yap. Güzel yap. Şimdi baya baya çeviriyor evet. Tabii gittikçe bu daha da çok güzel Serra. Müthiş. Müthiş. Kapatıyorum Serra.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bye bye.